Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videodayız. Bugün nasıl hızlı abone kazanılır onu göstereceğim. Hemen alta verdiğim linke girin. Şöyle bir yer çıkacak. Ben Google hesap şeyinden, yani Twitch kasmak, Facebook kasmak istiyorsanız Google hesap şeyine gireceksiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi benim vardı başka bir hesap. Buradan şeyleri seçeceksiniz. Abone ol, video izle mesela abone ol tıklayacağım, başkalarına abone olacağım, puan gelecek. Dur şöyle yapayım. Site sayfanız, Facebook sayfa beğen. Buradan Facebook abone sayfası deyin. Ve görürsünüz 38 abonem var. Ben burayı şey olarak yaptım. Siz 5 yapın. Ben de 5 yapayım hatta. 5 yapın arkadaşlar. Sonra güncelleyin deyin. Tamam. Sonra sayfa ekleyin. Buradan hangisi? YouTube abone sayfası. Kendi kanalınızın şeyi, adı nedir ona? Linki ve bundan da 5 puan verin. Ondan sonra ekleyin deyin. Bir ana sayfa gelecek. Ondan sonra abone ol geldiğinizde mesela şey olarak gösteriyorum. Abone ol'a tıklayacaksın. Abone ol diyeceksin. Çıkacaksın ve sana 10 puan verecek. Bu 8 puan veriyor, bu 7 puan veriyor. Bu da böyle bir programımız. Size tanıtayım dedim. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Bir videoya evet, dur daha bitirmeyeyim. Bak buradan video izle diyorsunuz. Video beğeni, yorum ekle, onları da göstereyim. Bir videoya 10 like geldiğinde yeni bir video çekeceğim. Eğlenceli, Happy Wheels fark etmez. Ona göre bakacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.